Çıkardığımız P C B devresini kestikten sonra bakır plaketin üstüne koyduk. Şu an ütüyle bakır plaketten tamamen geçmesini bekliyoruz. Ütüyle ısıtarak geçtiğini düşünmüş olduğumuz bakır plaketi su ile çözülmesi için suya bırakıyoruz.
Suyun içine attığımız bakır plaketi elimizle hafif hareketler ile daha kolay bir şekilde ayrışması için yardımcı oluyoruz. Şimdi e, eksik kalan kısımları C D kalem ile tamamlıyoruz. Şimdi bir ölçek petrol, üç ölçek tuz ruhu karışımımızı hazırlayacağız. Bakır plaketi bunun içine açık bir alana daldırarak bakır eritmeye çalışacağız. Atmayı deniyoruz. Evet, attık şu anda. Evet, aldım şu an başarıyla. Şu anda e, devre elemanın geçecek olduğu yerleri matkapla deliyoruz. Evet, şu anda bir adet deliği başarıyla açtık.
Şimdi de bakır plaketi gerekli malzemeleri KiCad üzerinden tekrar bakarak doğru yönlerde lehimleme işlemine başlayacağız.
Evet, ilk lehim işlemimizi gerçekleştireceğiz. Önce malzemeyi ısıtıyoruz. Sonra lehim telini sürüyoruz.
Önce malzemeyi ısıtıyoruz.
Başarılı.
Bir dakika, şöyle çok az daha onu öne çekmemiz gayet yeterli aslında. Köprü diyot ve kondansatörü lehimledikten sonra sıra L M üç yüz on yediye geldi. L M üç yüz on yediyi köprü diyot ve kondansatöre göre daha farklı lehimliyoruz. Ee, bakır plaket levhadan daha yukarıda yapıyoruz. Bunun sebebi de yarı iletken bir madde olduğu için üzerinde akım geçişine göre fazla ısınmasını önlemek amacıyla bu şekilde daha yukarıda lehimleyeceğiz. Devre elemanların hepsini P C B üzerine lehimledikten sonra şimdi sıra P C B üzerinde bu kalan fazladan, e, bacakları kesmeye kalıyor. Sırasıyla bu şekilde bacakları kesiyoruz.
Şu anda trafonun iki yüz yirmi güç girişini lehimliyoruz. Burayı komple lehimle kapladıktan sonra bantlayacağız ki güvenli olsun.
Şimdi de yapmış olduğumuz işlemler sonrasında prizden trafoya direkt buraya güç geliyor. Gücü geldikten sonra buraya artık, e, trafodan iki yüz yirmi geliyor. Trafo bunu on iki volta düşürüyor ama çevirmiş olduğu akım A C akım. A C olduğu için bir öncelikle onu göstereyim.
Multimetreyi A C moda alıp ölçüm yapıyoruz.
Multimetreyi görelim. Burada multimetrede bir saniye. Multimetrede on dört voltu gördük. Ama bu gelen on dört volttu A C olarak. Şimdi buradaki köprü diyotlar sayesinde voltajımız D C'ye dönüşüyor. Multimetreyi D C moduna alıyoruz. Buradan da çıkışımızı vererek bakıyoruz.
Potansiyometrenin şu anki konumuna göre e, iki nokta dört volt veriyor. Şimdi de yapmış olduğumuz P C B devrenin çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Çıkışından almış olduğumuz gücü breadboard'a vererek problarla daha rahat ölçmeyi sağlayacağız. E, potansiyometrenin şu anki konumuna göre iki nokta beş volt gibi bir güç veriyor. Şu an potansiyometreyi arttırarak güç değişimini gözlemleyeceğiz. Arttırıyorum. Sona geldim. on volt veriyor. Şimdi azaltıyorum.